Gene işsiz emlakçı konusundan bahisle 3. etapta da şöyle bir şeyler oluyor. Daha çok orada oluyor. Şimdi oranın bir tane meraklısı var. Güvenlikleri ve yönetimi bağlamış. Hatta yönetimdeki kız havuzu, alttaki kız havuzu falan gezdirirken hani bundan alışveriş yapın diye bir de alenen söylüyor. Yani orada çalışan bir personel bir emlakçının ismini vererek müşterilere bundan niye almadınız, bundan alın, bundan kiralayın diyebiliyor. Böyle. Yukarıdaki de benden <laughs> kanıt istiyor. <laughs> Engin Civan. Ya şimdi konuya geleceğim. Üçüncü etapta da şimdi bu güya çok şey ya, bir tane bile evi yok. 30 bin liraya kiralık tutar ama sorsan yatırım uzmanıdır. Şimdi gelen çiftlere bir anlatıyor. İşte ben Türkiye'nin 185.siyim. Şöyle uzmanım. Buranın sakiniyim. Zartım, zurtum. Burada alanlar 10 katı kazandı. Şunu yaptı, bunu yaptı. Bunu güzelce, hani bazen böyle şeyler vardır. Karı koca Mr. and Mrs. Brown casus tipli. Bunu konuşturuyorlar. Bu da coşuyor, tamam mı? Uzman ya. Uzman anlatıyor. Bunlar konuşturuyor, konuşturuyor, konuşturuyor. Evleri işte gözlerine kestiriyor. Bundan da faydalanıyorlar. Biraz da bir şey bilgi alıyorlar. Gidiyorlar bunu aradan çıkarıp iki tane ev alıyorlar. Bu da sonra bir de başka emlakçıyı WhatsApp grubuna ekliyorlar. Bu da diyor ki ve, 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 ve. Ya arkadaş sen daha dünkü çocuksun. Bunlar beni arayıp benim hissedip gönderdiklerim seni bulur. Seni kim bulacak? Sen kimsin ya? Benim ilgilenmediğim, baktım adam araştırmacı gazeteci. Dedim ki bunlardan hiçbir şey olmaz. Bunlar anca insandan laf alır, bilmem ne yapar. Velhasılı bunlar kendini akıllı zanneder. WhatsApp gruplarında Pensilvanya'dan kurulan köşe tutarlar, anlatırlar, anlatırlar, anlatırlar. Bir tanesine de derler ki bunu kullananlar ben Ekrem'i sevmiyorum diyorlar buna. Ben de sevmiyorum diyor. Tamam aslanım bizim bahçemizi sat diyor. Bu da WhatsApp grubuna dostumun bahçesi satılık yazıyor. Kadın da oraya adamın karısı ona kalp koyuyor. Sonra bir bakıyorlar içeriden finansçı bir arkadaşımız ve kalp koyan kadın bunu aradan çıkarıp evi almış. Bu tabii hayatı boyunca bu arama motoru olmuş. Deneme yanılma yöntemiyle hayatına devam ediyor. Kabahat onda değil. O arar. Genç. Kabahat 50 milyonluk 100 milyonluk evini buna veren de, buna 2 ayda işi bitiririm, merak etmeyin top bende diyen de. Bu adamlar buna inanıyor. Bunlar kim biliyor musun? Pazara gidip yumurta taze mi diyor ya. Hani buna geçen senenin yumurtasıyla semizotu taze mi diyor. Sera domatesini kakalıyorlar ya. İşte o adam buna iş veren adam.